Şimdi sevgili eş başkanlarımızdan önce Ertuğrul Kürkçü'yü davet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Türkçe yapıyorsun canım. Okey. Sabahat da Türkçe konuş. Sevgili yoldaşlar, arkadaşlar, konuklar, vekillerimiz, halkımız, bizim çağrımıza icabet eden herkes, ikinci olağanüstü büyük kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hevalen heja, sersera serçeva hatı, rojba şevalno ve ehlen ve sehlen ya rıfak. Bugün olağanüstü kongremizle partimiz yeni bir evreye, hayatının yeni bir dönemine giriyor. HDP en önce bir hayaldi. Bu hayalin peşine düşmek cesaret isterdi, zeka ve yaratıcılık da. Halkların Demokratik Partisi ve ona vücut veren taban hareketi, Halkların Demokratik Kongresi bundan 4 yıl önce umuda yelken açan bir avuç insanın zihninde doğdu. Şimdi ise tarihsel bir adımla bu hayali ülke çapında bir kurum haline getirmeye, ete kemiğe büründürmeye hazırlanıyoruz. Artık herkes görüyor işte, milliyetçi önyargılar yıkıldıkça, insanlar birbirlerinin seslerini işittikçe, halklarımız birbirlerine baktıkça, halklarımızın mücadeleleri aynı büyük ırmakta birleşebilir, önlerine konulmuş olan engelleri aşabilir. Evet, yarın artık bugündür. Türkiye'nin 21. yüzyılda bir geleceği olacaksa bunun biricik imkanı burada gerçekleşmekte olan şeydir. Kürtlerin özgürlük mücadelesiyle Türkiye'nin demokrasi ve sosyal haklar mücadeleleri arasındaki stratejik ortaklık. Bu ortaklık halklarımızın güvenli bir geleceğe açılan kapısıdır. Bir ortak geleceği umabilmemizin tutamağıdır. Bu imkanı yarattığınız, bu kapıyı açabildiğiniz için bu kapı, bu gelecek, bu geçiş hepsi sizin eserinizdir. Kendinizle övünebilirsiniz yoldaşlar. 4 yıl önce bizler yüzümüzü halklarımızın ortak geleceğine dönerek kongreyi inşa için çabalarken Türkiye'yi yönetenler Kürdistan Özgürlük Hareketi'ni topyekün imha çılgınlığına kapılmışlardı. Yaptıklarının bir halklar boğazlaşmasının kapısını açmak olduğunu şu kadar olsun idrak etmeyen bu akıl, Kürt sorununu bir seferde ve nihai olarak bitirmek gayretiyle dağı taşı, hareket eden her şeyi ateş altına almaya cesaret, cüret etti. Yarısı çocuk yaşta 34 sivil Kürdün hayatını elden alan Roboski katliamı işte bu çılgın hakim sınıf projesinin bir parçasıydı. O günlerde Halkların Demokratik Kongresi'nde birleşen ortak irademiz olmasa, her şey kendi akışına bırakılmış, halklarımız bizzat devlet eliyle yol açılan bu kopuşa terk edilmiş olsa, şimdi memleket çoktan ortasından yarılmış, herkes komşusunun gırtlağına sarılmış, içinden çıkılmaz bir halklar boğuşmasının orta yerinde olurduk. Şimdi bunları Türkiye'nin geleceğe açılan kapısıyız derken bunu sırf kendimize övgü olsun, kendimiz de sevinelim, memnun olalım diye söylemiyoruz. Bilinsin, hatırlatıyoruz. Çatışmasızlığa çok çabuk alıştık. Sanki bu ülkede hiç kan akmamış, 40 binden fazla genç insan 30 yılda toprağa verilmemiş gibi olduk. Ama bilelim ve hatırlayalım, son 1-1,5 yıldır yoksul emekçilerin oğulları doğdukları köylere tabutlar içerisinde dönmüyorsa, Türkiye'nin batısında meydanlar intikam çığlıklarıyla Kürt kanı içmeye yemin eden fanatiklerle dolmuyorsa, tersine taraftar grupları şimdi Gezi isyanının itici güçleri arasında yer alabiliyorsa, Soma'daki madenci katliamının arkasından Amed'in, Dersim'in emekçileri, on binlerce Kürt, Türkiye'nin her yerinde, Kürdistan'ın her yerinde Soma'daki ölümler için sokağa çıkabiliyorsa, Batman'da Egeli yoksulların hakkı için alanlarda insanlar hareket halindeyse, bu kendi kendine olmuyor. Bütün bunlar hayatın bu yönde akması için bilinçli bir çabayı sistematik bir ısrarla sürdüren, Umuda yelken açtıkları için hakarete, küçümsemeye, dışlanmaya, horlanmaya, en aşağılık şüphelerin hedefi kılınmaya kararlılıkla göğüs gerenlerin eseridir. Yani sizin, bizim, hepimizin ama bu korkunç savaşın bir tarafında amiral gemisinde durduğu halde karşı taraftaki yoksulların hayat ve haklarıyla, gelecekleriyle kendi halkının geleceğinin ortaklığı fikrinden bir an olsun uzaklaşmayan Kürdistan halkının öncülerinin ve sevgili yoldaşımız Öcalan'ın eseridir. Kendimizle ne kadar övünsek, kendinizle ne kadar övünseniz haktır yoldaşlar. Sevgili yoldaşlar, bu ses düzeninden sorumlu olmadığım için sesimi işitememenizden de üzgünüm ama sesimi işittirmek için biraz sesimi yükseltebilirim. Merak etmeyin, sonu iyi olacak. Sevgili yoldaşlarım, Türkiye'de sıkça Türkiye Partisi olmaktan söz edilir. Bu daha da çok Kürt yoldaşlarımızın kafasına kakarcasına yukarıdan ve buyurganca yöneltilmiş bir tavsiyedir. Şu ima edilir: Siz hep Kürtlerin derdinden, davasından söz etmeyin. Biraz da başkalarının derdiyle ilgilenin ki onlar da size anlayış göstersin. Tabii unutmayın, bu arada hepiniz Türksünüz. Doğrusu bir sendikaya biraz da sermayenin hakları için mücadele edin. Bir kadın örgütüne biraz da ezilen erkeklerin haklarından söz edin demek kadar safdilce olan bu öğütlerin aslında ezilen halkın arasından doğmuş bir mücadele örgütünü kendi kaynağından ayırmak için uydurulmuş icatlar olduğunu BDP ile birlikte 2011'den beri kurduğumuz Emek Demokrasi ve Özgürlük Bloku'nun ve onun meclisteki yansıması olan grubumuzun faaliyetlerine bakınca çok daha iyi anlıyoruz. Meclise verdiğimiz soru önergelerine, kanun tekliflerine, komisyonlarda, genel kurullarda yaptığımız konuşmalara baktığınız zaman göreceğiniz çıplak hakikat şudur. Milletvekillerimizin parlamenter etkinliğinin küçük bir bölümü Kürt ve Kürdistan meselelerine, geri kalanı ise Türkiye'nin toplumsal eşitsizlikleri, ayrımcılık, haksızlık, sömürü ve zulüm ile karşı karşıya olan halklarımızın talep ve ihtiyaçlarıyla ilgilidir. Cezaevleri, HES inşaatları, kent hakları, kadın ve ekoloji mücadelesi, LGBT hakları, gençlik, öğrenciler, yoksulluk. Bizim faaliyetimizin ekseninde yalnızca bir tek kutup, yalnızca bir tek boyut yok. Bunların tamamıyla ilgileniyoruz.
Aslında partimiz bugün Barış ve Demokrasi Partisi ile güçlerini tam olarak birleştirdiğinden başlayarak bize Türkiye Partisi olmayı öğütleyenlerin Türkiye Partisi olduğundan kuşku duymadıkları Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP'den çok daha etkin bir biçimde bir ülke partisi olduğunu, ülke çapında faaliyet gösteren bir parti olduğunu göreceksiniz ve göstereceğiz. Biz ülke çapında faaliyet göstermeyi ve ülke halklarının her birinin evine ulaşmayı her şeyden çok önemsiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kürdistan'ın kapılarında bile biten etkinliğine mukabil Halkların Demokratik Partisi 30 Mart seçimlerinde Türkiye'nin her yerinde aday gösterdi, her kentten oy aldı, her ilçeden oy aldı. O yüzden eğer faaliyetin çapından söz edeceksek, bugün devlet partisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sonra Türkiye çapında, Türkiye'nin en büyük alanında, her ilinde faaliyet gösteren ikinci parti biziz. İktidarın adayı olmamız bu yüzdendir. Sadece muhalefet kapasitesiyle yetinmememiz, iktidarı talep etmemiz, Türkiye'nin tamamının sesi olmayı hem amaçladığımız hem başaracağımız içindir. Sevgili yoldaşlarım, bizim için mesele Türkiye Partisi olup olmamamızda değil, ezilenlerin gündemiyle hareket edip etmediğimizde. Biz ezilenlerin, işçi ve emekçilerin, yoksulların, kadınların, gençlerin, kimliği inkar edilen, inançları horlanan inanç sahiplerinin, yaşadıkları kentler ve mahalleler yağmalanarak oradan oraya sürüklenen kent yoksullarının, topraklarından madenlere sürülen yoksul çiftçilerin partisiyiz. Ok Meydanı'nda, Sivas'ta, Pazarcık'ta Aleviyiz, Çukurova'da, Hatay'da Arabız, Akdeniz'de, Ege'de Türkmeniz, Trabzon'da, Giresun'da Lazız, Kürdistan'da Kürdüz. Ve ne tuhaf ki bize Türkiye Partisi olmayı öğütleyenler kurulduğumuz günden beri bütün bu talepler ve haklar mücadelesinin bir araya gelmesinin, ezilen sınıfların talepleriyle ezilen kimliklerin taleplerinin bir araya gelmesinin imkansız olduğunu, HDP'ye aslında kimsenin ihtiyacı olmadığını, lüzumsuz bir işle uğraştığımızı bize anlatmaya çalışıyorlar. HDP üzerine oluşan, kısa zamanda oluşan büyük külliyatı incelediğimizde bunun çok yaygın bir yelpazede yer aldığını görürüz. Başbakanın baş danışmanından şu ya da bu partinin son danışmanına kadar, liberal profesöründen devrimci sosyalist fikir sahibine kadar, ırkçı tarihçiden din ulemasına kadar sonsuz çeşitlilikteki bu yelpazede HDP olmasın. Çünkü lüzum yokçuların gayretleri Bir bakıma bizi öte yandan bir paradoksla karşı karşıya bırakıyor. Madem bu kadar beyhude bir işle uğraşıyoruz, neden o zaman Sinop'ta, Ordu'da, Fethiye'de, Aksaray'da, Urla'da, Tekirdağ'da bindirilmiş kıtalarınızı üzerimize yolluyorsunuz? Neden bunca mürekkep, bunca kağıt, bunca televizyon programını bu güya beyhude girişimi ortadan kaldırmak için harcıyorsunuz? Nedeni çok basit. Aslında Halkların Demokratik Partisi'nin yükselen güç olduğunu, Türkiye'nin çapraşık toplumsal ve siyasal meselelerinin üstünden gelmesi için halklarımızın kendi kaderini ellerine almasının biricik kaldıracı olmaya aday olduğumuzu görüyorsunuz, biliyorsunuz. HDP'nin çağrısının kulaktan kulağa yayıldığını, kendi saflarınıza sızmaya başladığını görüyorsunuz. İşte bütün bu lügat ondan, bütün bu edebiyat ondan. Beyhude korkularınızla sizi baş başa bırakıyorsunuz. Halklarımızın geleceğine ortaklaşa yürümeye devam ediyoruz. İşte kongre, işte meydan, işte hayat. Halkların Demokratik Partisi orada, orada olmaya devam edecek. AKP'nin aklı evvellerine göre Kürtleri Türkiye soluyla buluşturduğu için CHP'ye, CHP'nin aklı evvellerine göre solu Kürtlerle buluşturduğu için AKP'ye hizmet ediyormuş partimiz. Kocaman kocaman adamlar, kadınlar bu ahmakça laflara kıymet kazandırmak için gazete sayfalarını, televizyon programlarının saatlerini dolduruyor ve işin kötüsü bu akılsızca sözler kendi etki alanlarına aldıkları kimi sol liberal çevrelerde de yankı buluyor. İşin doğrusu, hakikat şudur. Bunların görmediği ve anlamadığı bütün bu martavalları buna dayanarak uydurdukları şey Kürt halkının son 30 yılda özellikle Kuzey Kürdistan'da gerçekleştirdiği büyük değişim ve dönüşümdür. Kürtlerin bilinçli bir özgürlük isyanının içerisinde 30 yılda 40 bin evladını feda ederek giriştikleri bu mücadele öyle tesadüfi bir mücadele, geleneksel bir isyan değildi. Bu modern bir halk isyanıydı. Bir devrimci öncünün, Kürdistan İşçi Partisi'nin öncülüğünde girişilmiş olan bir isyanın eseriydi. Halk Partisi'ni, parti halkını değiştirdi. Bugüne kadar işte böylece geldik arkadaşlar. Artık o Kürt sizin bildiğiniz Kürt değil. İki duayı ezbere bildiğiniz için sizde bir hizmet görecek ya da onun devletteki işini hallettiğiniz için sizin partisinize oy verecek olan Kürt değil. O artık o yoldan gitmiyor. O yüzünü Türkiye'nin emekçilerine, dünyanın emekçilerine, Orta Doğu'nun emekçilerine çeviriyor. 4 ülkede, 5 kıtada faaliyet gösteren devrimci bir hareketten, devrimci bir halktan, onun kimlik, özgürlük ve sınıf mücadelesinden söz ediyoruz. Bizim ortaklık kurduğumuz, işbirliği yaptığımız, hayat ve gelecek aradığımız kitle budur. Kürtlere sadece ulusalcılığı, Türklere ise sınıf mücadelesini layık görenlere söylüyoruz. Kürtler bugün Orta Doğu'nun yükselen gücü, Orta Doğu'yu devrimci olarak değiştirecek olan en büyük dinamiktir. Onun özgürlüğüne eşlik etmeyen geleceğini kuramaz. Bize ikide bir de öğüt vermeyin. Sınıf mücadelesi orada, kimlik mücadelesi burada diye. Dönün bakın madenlerde kim çalışıyor? Dönün bakın evlerinizi kim yapıyor? Dönün bakın bütün hendekleri kim kazıyor? Dönün bakın kim dikiyor giyecekleri? Kim topluyor tarlanızdan ürünleri? Kim topluyor pamuğu? Kim topluyor üzümü? Kim topluyor fındığı? Kim? Bu soruya cevap verdiğiniz zaman işçi sınıfının Kürtlerle ittifak etmeksizin hiçbir şey yapamayacağını görürsünüz. İşte sendikacılarımız orada. Soralım. Soma'da madende yetki almak için Şırnak madencilerinin size katılması gerekiyorsa bundan daha iyi bir sınıf ve kimlik ortaklığı olabilir mi? Olabilir mi kadın mücadelesine böyle hayat kazandıran, kadını alıp toplumun en başına koyan bir kadın devrimini yaratan bir halka? Siz sadece milliyetçilikten anlarsınız, başka bir şeyden anlamazsınız. O yüzden biz sizinle iş yapamayız diyenlere işte diyoruz, bakın, bakın ve görün kimle ve nasıl ittifak edeceksiniz. Ve elbette bu davranış, bu mücadele bir öğretiden yoksun, bir fikirden, bir programdan yoksun değildir. Burada adını bir kere daha sevgi ve saygıyla anıyoruz sevgili Öcalan'ın bir demokratik özerklik ve bir demokratik cumhuriyet programını. Bir demokratik özerklik ve bir cumhuriyet programını Kürt halkı için olduğu kadar Türkiye'nin bütün ezilenlerinin ortaklaşacağı bir mücadele çizgisi olarak ortaya koymayı bugüne kadar hangi başka Kürt önder başarabildi? Kürt halkını sadece kendi iç sesini dinleyen değil, bütün ezilenlerin sesini dinleyen bir yeni bilinç düzeyine yükselten bu hareketin önümüze açtığı muazzam imkan, öte yandan geçtiğimiz kongremizde de söylediğimiz gibi sevgili Öcalan'ın, onun yol arkadaşlarının, mücadele arkadaşlarının, bu mücadele uğruna hayatlarını veren on binlerce devrimcinin Türkiye Devrimci Hareketi'ni kendi hareketlerinin başlangıcı olarak oradan çıkan devrimci enerjiyi kendilerini ileriye iten güç olarak hep akıllarında muhafaza etmeleri, hep kalplerinde muhafaza etmeleri, bayraklarında her zaman Türkiye devrimci önderlerine, kendi önderlerinden önce yer veren devrimci bir enternasyonalizmle donanmış olmalarıyla ilgilidir. O yüzden biz diyoruz ki ilk defa Türkiye'nin önünde yepyeni bir imkan açılıyor. Halklarımızın, ezilen halklarımızın ortaklığını ortak kurtuluş için, ortak vatan için, ortak gelecek için kurmaya hazırız, talibiz. Partimiz bunun için mücadele ediyor. Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, kadını, erkeği, emekçiyi, köylüyü bunun için davaya, mücadeleye çağırıyor. O yüzden solcu arkadaşlar, o yüzden yurtsever arkadaşlar, o yüzden demokrat arkadaşlar size sesleniyoruz. Halkların Demokratik Partisi sizin de geleceğinizdir. Geleceğinize kıymet verin, onu anlamaya çalışın. Anladıkça, tanıdıkça seveceksiniz. Sevgili kardeşlerim, bugün Halkların Demokratik Partisi dediğimiz gibi yeni bir yola çıkıyor. Biz Halkların Demokratik Partisi'ni bugüne getiren mücadele içerisinde başından beri yer aldık sevgili eş başkanımla beraber. Bundan sonra da bu mücadelenin içindeyiz. Ama hatırlayacaksınız, geçtiğimiz kongrede size bir söz verdim. Evet, bu geçmişi geleceğe, geleneği bugüne bağlamak için üstlenilmiş olan bir görevdi. Bu iş tamamlanmıştır artık. Yeni bir adım atılmıştır. Şimdi Halkların Demokratik Partisi kendi içinden çıkarttığı gençlerine bu mücadelenin öncülüğünü, sözcülüğünü teslim edecektir. Bizler de her alanda hareketin çıkarları için, ortak hareketimizin çıkarları için, gelecek için, sosyalizm için, demokrasi için, halklarımızın özgürlüğü için mücadeleye hep birlikte devam edeceğiz. Bundan asla kuşkunuz olmasın. Biz bayrağı bizden sonra gelenlere teslim ediyoruz. Bayrak elden ele dolaşacak. Eninde sonunda Ankara'nın burcuna dikilecektir. Halkların demokrasisi, halkların demokrasisi, halkların kurtuluşu, halkların özgürlüğü Ankara Kalesi'nde eninde sonunda dalgalanacaktır arkadaşlar. Bundan hiç kuşkumuz yok. Çünkü hepimiz görüyoruz. Orta Doğu'nun, Türkiye'nin içine düşmüş olduğu büyük çalkantıda Türkiye'nin önünü açabilecek, ona kendisinin yeniden kuruluşunun imkanını verebilecek olan akıl, enerji, politika burada yığılıyor, burada birikiyor. Eğer Türkiye, Türkiye olarak bir geleceğinden söz edecekse gözünü Halkların Demokratik Partisi'ne çevirmek zorundadır. Çünkü bu ülkenin bütün zenginliğini, bütün birikimini, bütün insani malzemesini bir araya getirmeye aday başka bir parti yoktur Türkiye'de. Bize soruyorlar, bu işin içinden kim çıkacak? İşte cevabımız var, öyle bir parti, Halkların Demokratik Partisi.
Sevgili kardeşlerim, huzurunuzdan ayrılırken bugüne kadar küçük büyük demeden bütün işleri birlikte yaptığımız, bütün saldırılara birlikte göğüs gerdiğimiz, bütün eziyetlere birlikte katlandığımız, imkansızlıklar, yoksulluklar içerisinden geçerek 4 vekille başlayan yolculuğumuzu bütün vekillerimizi kapsayacak olgunluğa ulaştıran, Türkiye'nin her yerinde il ilçe örgütlerini kuran, büyük baskılar altında bu örgütleri yaşatan, Türkiye'nin her yerinde eş başkanlarla belediye başkanlığı yarışına çıkan, kadınlı erkekli bütün halkımızı, halklarımızı, bütün üyelerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sizler olmasaydınız, bu mücadele olmasaydı, bu ortaklık, bu heyecan, bu ateş olmasaydı bugüne gelemezdik. Yarına güvenle bakıyorsak bu mücadeleler sayesindedir. Öncüler her zaman işin zor olan tarafını halletmekle yükümlüdür. Yürüdükleri yolda üzerleri kirlenir, elleri batağa batabilir ama kalpleri ve yürekleri her zaman tertemizdir. O tertemiz kalplerinizden, o tertemiz alnınızdan sizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Serkeftin Hevalnu.
Sevgili eş başkanımız Ertuğrul Kürkçü'ye hepiniz adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi önümüzdeki dönem için parti meclisi, eş başkanlıklar ve Merkez Disiplin Kurulu aday taleplerini bekliyoruz. 2 saat süreyle divan bu talepleri alacaktır. Şimdi ikinci eş başkanımız sevgili Sabahat Tuncel.